Öncelikle hafta içi kaybettiğimiz köşe yazarı Oğuz Dizer'i anarak başlayan, benim de futbolculuk zamanlarımdan ve teknik adamlık zamanımda da hep e, bizle birlikte oldu. Bizle ilgili yazılar yazdı. Mekanı cennet olsun. Maça gelince e, tabii ki rakibimizin e, hem iç saha Beşiktaş'a karşı oynadığı oyun, e, dışarıda e, son Başakşehir maçı, e, üç dört üçü iyi oynayan, özellikle geçiş hücumunu etkili oynayan, hızlı oyuncuları olan bir takım olduğunu biliyorduk. İlk yarıda iki tane geçişten bu şekilde pozisyon verdik. Bizim girdiğimiz pozisyonlar vardı. Oyun hakimiyeti daha çok bizdeydi, top bizdeydi. E, ikinci yarı belli dakikaya kadar e, tabii ki oyun hakimiyeti yine bizdeydi. Devre arası Lucas Torreira'nın e, bir rahatsızlığı oldu, ufak bir baygınlık geçirdi. Onda e, oyuncu değişikliğiyle başladık, Lemina ile başladık. Devamında e, rakibimizin bir santraforda alması, e, Ogundu'nun sağ kanada geçmesiyle biz de e, hem daha hızlı, e, özellikle koşulara cevap verebilecek İsmail Jakobs ve e, orta sahada da İlkay'ı topun bizde kalması için, biraz daha bizde kalması için e, İlkay'ı aldık. Yani oyun daha dengeliye gitti bizim için. İkinci golü bulma şansı e, bize geldi ama e, rakibimize de özellikle maçın son bölümü, belki on beş yirmi dakikası e, çok net e, birbiri yakalama şansları geldi. E, çok iyi işler yaptılar, hücumda iyi işler yaptılar. Biz savunmada kötü işler yaptık ve e, rakibimize e, fırsatlar verme, fırsatlar verdik. Bu anlamda tabii ki maç bittiğinde çok mutlu değildim. yedide yedi yaparak başladık, yirmi bir puanla başladık ama dediğim gibi açıkçası bunun mutluluğunu biraz yaşayamadım. Burada tabii ki bizim için önemli etkiler var. İki maçı aynı anda düşünüyoruz. Salı günü de çok önemli bir maç oynayacağız. Bir yandan kadroda değişiklikler yaptık. Sakatlı olan oyuncularımız vardı. Yani Yunus'un bir ağrısı olmuştu. Devre arası da denedi. O da çok iyi hissetmediği için onu bugün kullanmadı. Kaan'ın aynı şekilde bu sabah bir ağrısı olmuştu. Onu da bugün oyun içerisinde kullanmadık. Osimhen'i kullanmış olduk e, maçın son on dakikası. Tabii Osimhen'i oynatmak istedik. E, burada da Barış'ın çok yorulduğunu net bir şekilde görünce Osimhen Barış değişikliği yaptım. Ama bazen e, mevkisel olarak e, karşılamada e, zorlandığımız yerler oldu son on dakika özellikle. Ama dediğim gibi günün sonunda e, kazandığımız için tabii ki mutluyuz ama onun mutluluğunu açıkçası çok fazla yaşayamıyorum.
Sorusu olan var mı? Mehmet Bey.
Hocam tebrikler. Oyunun
Oturursanız daha şey olur ya.
Liverpool maçı için hocam genel düşünceniz, taraftara vereceğiniz mesaj. Çünkü futbol bugün sonuç mutlu etti. Oyun çok mutlu etmedi. Siz de aslında eleştirdiniz oyunu.
Evet.
Liverpool maçı daha mı farklı olacak?
Şöyle tabii ki yani o maçlara daha farklı hazırlanacağız ama bir yandan bugün için de onu söyleyeceğim yani bir yandan Alanya maçına hazırlanırken bir yandan Liverpool maçına hazırlandık. Yani iki maça aynı anda hazırlanmak zor. Ya birçok takım bu yerlerde puan kayıpları yapabiliyor aslında. Yani iyi oynamadan kazandık bugün. Ee, özellikle maçın sonunu bence iyi bitirmedik. Yani belli dakikalar yine top bizdeydi. Rakip topun arkasında durdu. Geçiş şansları verdik ama son bölüm e, çok istediğimiz gibi gitmedi. Rakibimizin net pozisyonları oldu. Ee, burada da hem kalecimizin önemli kurtarışları oldu. Hem rakibin bitiremeyişi de oldu. Bir sonraki maç daha farklı olacak ama fiziksel olarak e, tabii ki daha e, dinlenik bir şekilde e, çıkacağımızı düşünüyorum. Bugün de bu rotasyonları aslında yaptık, oyuncu değişiklikleri yaptık. E, bir sonraki maçın da yine e, daha diri, kendi sahasında daha tempolu, daha istekli oynayan e, bir Galatasaray e, sahada olacak. Bu konuda kimsenin şüphesi olmasın. Bu zamana kadar e, her oynadığımız maçı e, gerçekten e, domine ederek oynadık. O yüzden yine kendi sahamızda oynayacağımız maçta da e, bu anlamda kimse bundan şüphe etmesin. E, oyuncularımızı en hazır şekilde, kadromuzu en hazır şekilde e, kullanacağız.
Hocam Osimhen'in bir de fiziksel durumunu sorabilir miyiz? Yani Salı günkü Liverpool maçı için.
Ya şöyle bugün tabii onu biraz da on dakika oynatmak istedik. Hem ayağındaki ağrıyı görsün. Bazen ağrı oluyor. O ağrıyla oynamak da önemli. Yani bir on dakika burada oynayabildi. Fiziksel olarak yüzde yüz hazır mı? Değil tabii ki. Yani çok takım antrenmanı yapmadı. Milli takımdan döndüğünden beri hiç takım antrenmanı yapmadı. Ee, bir dün bizde kısa bir bölüm çıktı. Bireysel antrenmanları devam ettirdi. Onunla ilgili tabii ki yani hem ağrı durumu hem fiziksel durumunu değerlendirip bir sonraki maçın düşüneceğiz. Yani bugün aslında yani son değişiklik, hani Barış çıkarken belki oraya bir tane kanat oyuncusu istiyordu oyun ama e, özellikle Osimhen'i soktum ki yani bir on dakika oynasın, bir sonraki maçın e, oynama şansı olsun ve e, bize katkı verebilsin diye özellikle Osimhen'i soktum. Belki diziliş olarak değiştik. Burada rakibe karşılamada sıkıntılar yaşadık. Defansif olarak e, sıkıntılar yaşadık ama dediğim gibi en azından onun bir on dakika oynamasını da sağladık. Yani bu riskleri de alıyoruz mecburen artık.